Herkese selamlar, sevgiler. Bugün dışını sıvamak için ustalar geldi eve. Buradan kumu kullanıyorlar. Yavaş yavaş etrafını dönüyorlar evin. Burada harçları var. Şu an balkonu ilk orayı yaptıkları için bura biraz daha kuru gözüküyor.
Siz bu köyde mi oturuyorsunuz abi?
Ustamız buraya kendine tahtadan iskele yapmış. Bu şekilde sıvıyor.
İçeriği gezdin değil mi biraz?
Yine boya da yapsan ona iner aşağı dışına. Vurar yani. Vurur. Onun için
Ee, önce böyle sıva, sonra alçı.
Heh.
Sonra adam olur diyorsun sen.
Olur.
Yarın işin var değil mi senin?
Benim burada iki gün daha işim var. Gelin mi? Yatıp gel.
Üstten çekme. Tamam.
Şura
Aha.
Ya ben böyle şey çok olmaz.
İçeriden al da gel. Dur şunu, şu çiviyi çıkart.
Taktın.
Çak.
Ya bu çiviyi nereden, nereden buldun yanık çiviyi?
Olmadı, olmadı.
Geç.
Buralarda alt yapı yok mu? Ha sen aha bunları versen. Şunları.
Ne?
Kalın düşer mi acaba?
O, on,
Buraya dayımın orayı bahsetmiştim size geçen videoda. Oradan bizim oraya kömürlük ve tavuk, kaz, ördek için barınak yapacağız onlara. Onları buradan tuğla götürüyoruz. Böyle dizmiştik buraları. Burada demirlerimiz var. Gene öbür tarafta da demirler var. Böyle mesela burası yıkılmıştı. Burayı biz dizmiştik. Burayı sağlam tuğlalar. Onları götürüp bizim oraya kömürlük yapacağız. Diğer demirlerimiz de burada. Geçen sefer ne yapacağımızı söylememiştim. Demirleri görünce zaten anlamışsınızdır şimdi.
Bilmez bilmez.
Birkaç denemeden sonra soktuk. Burası çok dar olduğundan dolayı giriş çıkışta sıkıntılı. O yüzden büyük ihtimalle bunu yıkacağız. Geniş bir şey yapacağız. Biraz daha bu yanı kaydıracağız. Bugün ikinci gün.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Komple kapandı. Ustanın bir günlük daha işi varmış. Dün iki gün daha geleceğim demişti. Bugün ikinci günü. Burayı da komple sıvadılar. Tuğlaları buraya evin önüne yığdık. Burada da dayımın arazisine bizim evden giderken köy göstermek istedim. Biz köyün girişinde yer alıyoruz biraz daha. Buradan diğer köylere gidiş yolu da var. Bu yolun bir üst tarafı ana yol. Orası da Samsun'un Vezirköprü ilçesine gidiyor. Burası eskiden Vezirköprü için kullanılan yolmuş. Köyün içinden geliş gidiş varmış sadece. Diğer yol yokmuş. Köyümüzde de yaklaşık kırk elli hane var. Tabii bunların çoğu kışın burada oturmuyor. Bakalım bize hem yaz hem kış oturacağız. Nasıl bir deneyimle karşılaşacağız? Soğukla nasıl baş edeceğiz? Bunları hep beraber yaşayıp göreceğiz. Bizim oradan öbür araziye gitmek arabayla yaklaşık üç buçuk dakika sürüyor. Yakın bir mesafe. Zaten bu yolda direkt oraya çıkıyor.
Bu arada kanalın adı Kakule ama e, ben kendimden de bahsedeyim. Benim adım Taha. Benim bir de ikizim var. Onun adı da Emre. O da şu an ailemle birlikte Gebze'de. yirmi dört yaşındayım. Normalde Gebze'de yaşıyordum ailemle beraber. Askerden sonra köye dönmeyi düşündüm. Ailemle de bu yere almak nasip oldu. Burayı aldık. Onlar da gelecek. Hep beraber burada yaşamaya başlayacağız. Küçüklüğümden beri doğma büyüme normalde Gebze'de ikamet ediyorduk. Ben askerden sonra kesin dönüş yapmak istedim. Hepimiz buraya geleceğiz. Zaten annem ve babam da emekli. Burada güzel bir köy hayatı yaşamını sürdürmeye çalışacağız bakalım. Dayımın oradan burası üç buçuk dakika falan sürüyor. Burası da ilçemizde bulunan devlet hastanesinin yan tarafında bulunan orman. Ormanla iç içe devlet hastanesi, güzel bir görüntü oldu sonbaharda. Bu yere dökülen yapraklara da gazel diyoruz. Bu yere dökülen yaprakları toplayıp işte sac üstü veya sobada alıp e, kullanan bayağı da bir vatandaş var. Çoğunluğu toplanmıştı. Gene dökülen yapraklar var. Evet, sıvanın üzerinden üç gün geçti. Buralar da sıvandı. İçeriden dışarıdan ustalar sıvadılar.
Burada gene üst tarafta sıvası olmayan yerleri sıvadılar. Burası yarıktı, ora kapandı. İçeriden dışarıdan demir atılmıştı zaten. Buralar gene sıvandı. Ve çatlak gördükleri yerleri falan kaba sıvasını yaptılar hep. Bu tarafta hiç sıva yoktu. Burası komple sıvandı. Şimdi bugün su giderlerin, e, yağmurluklarının borularını takacağız. Boruları getirdik. Bu şimdi dışına sadece kaba sıvası yapıldı. Biz yaza doğru mantolama yaptıracağız. Isı açısından kaybımız olmasın diye. Daha sonra onun üstüne zaten mantolamayı yapan ustalar güzelce ince sıvasını yapıyor. Boyuyor. Şöyle balkonu da göstereyim uzaktan. Buralarda camlar vardı. Hatırlarsınız. Onlar da kapandı. İçeri de göstereyim. Buralara demir atılmıştı. Onların üstüne şöyle hafiften bir geçiş yapmışlar. Diğer tarafa da gidelim. Buralarda gene aynı şekilde demir vardı buralarda. Oraları kapattılar. Şöyle ufak tefek yerleri kapattılar. Burada boru vardı. Çamaşır makinesi için gider yapılmıştı. Onun burayı kapatmışlar. Buradaki gene borulara şöyle üstünden hafif geçerek kapatmış ustalar. Şimdi yağmurlukları yapacağız.
Tam dik değil dede şu an.
Ne?
Şu ucu ha. Birinci borumuzu taktık. İkinci boruyu da taktık. Burada da çatıdan artan çamlar var. Onları böyle çuvallıyoruz. Belki bir yerlerde lazım olur veya yakarız, bir şeyler yapılır. Burada ısıttı. İç içine geçildi. Şuradan kesilecek.
Bu merdiven de dedemin foseptik çukuru için yaptığı merdiven. Kullanılıyor. Bayağı sağlam olmuş. Güzel olmuş. Dedemin elinden her iş geliyor. Kendisi normalde emekli otobüs şoförü. Uzun yol şoförlüğü yaptı. İstanbul, Ankara, Antalya. Ondan önce kamyon şoförlüğü yapmış.
Bir de.
Burada. Bunlar da Tokat'ta bir sertifikalı yetiştirici var. Oradan tanıdığımız vasıtasıyla aldık. Dikensiz kuşburnu fideleri. Bunları da dikeceğiz. Bakalım nasıl bir verim olacak. Ee, bu akrabamız da var. Aynı kişiden almıştı. on beş taneden daha bir sene, iki, bir sene oldu dikeli. İki buçuk ölçek kuşburnu aldı. Dikensiz olduğundan toplaması kolay. Bir de verimi yüksek oluyor bunların. Bakalım bahçeye dikip deneyeceğiz nasıl olacak. Kuşburnularımızı diktik. Üçer dörder metre arayla. Bir tane oraya diktik. Bir tanesi burada.
Diğeri burada. Bir tanesi burada. Sonuncu da bu. Toplam beş tane diktik. Borular da bitti. Buradaki borusunu buraya uzattı dedem. Buranın borularını geri çıkarttık. Burada betona gelmeyecek şekilde dışarıya eğim verdik. Yavucuk köyüne geldik. Burada da pancar kaynatıyorlar pekmez için.
Ne yapacak onu mallara mı?
Pekmez olacak. Kaynatıyorlar burada.
İyilemiş yapıp da bekmeze katacakmış. Şekerlenmiş mi bekmeze?
Kaç saat kaynıyor?
Oğlum sabahtan beri kaynadı ya. O seninki mi?
Oo, sabahtan beri. Bizim buralarda şeker pancarının pekmezini yiyorlar. Onlar böyle bu şekilde kaynatıyorlar. Kaynaya kaynaya oluyor. Kaynadıktan sonra ertesi günde sıkmaçlardan sıkılıyor. Sıkıldıktan sonra da pekmez ortaya çıkıyor. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.